Buraya geldikten sonra altı yıldır hiçbir iş yapmayan, yapamayan biri var, biliyor musunuz? altı yıldır burada. Buradan biriyle evlendi, bir Almanla evli ve altı yıldır bir işe girip çalışmadı veya çalışamadı veya işe giremedi ve altı yıldır hala Türkiye ile bağlantı kurmaya çalışıyor. Yahu Türkiye'de bağlantı kuracaksan, buraya entegre olmayacaksan niye geldin? Çünkü mutsuz, mutsuz ve daha kötüsü umutsuz bir kişiye dönüşmüş durumda. Bu kadar güzel bir ülkede insanların refah, demokrasi ve para sorunu yaşamadığı bir ülkede umutsuz bir kişilik haline geldi. Bunu düşünebiliyor musunuz? Çünkü zannediyordu, zannediyordu ki buraya nasıl gelirim? Buraya geldim, buradan biriyle evlenerek ve sorunlar bitti. Sorunlar bitmiyor. Bunlar sorun da değil. Antalya örneğini vermiştim bir önceki videoda. Antalya'ya gittiğinizde iş aramadığınıza göre, ev aramadığınıza göre tatilinizi yaparsınız, dönersiniz Türkiye'de yaşıyorsanız eğer. Ama Antalya'ya iş aramaya ya da ev tutmaya gideceğiniz zaman önceden araştırırsınız, bakarsınız. Ben Antalya'da yaşayabilir miyim, kiralar ne kadar, nerede çalışacağım, alacağım para nereye yetecek, onlara bir bakarsınız diye düşünüyorum. En azından ben bakardım ve ben buraya gelmeden önce bu şekilde bir yol izledim. Ama bunun detaylarını tabii sizin sorularınıza göre cevaplamayı düşünüyorum.